Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pop art akımını inceleyelim. Öncelikle pop art'ın ne olduğuna bakalım. 1950'lerde özellikle ABD ve İngiltere'de soyut dışa vurumculuğa tepki gösteren genç sanatçıların 1960'larda bir akım haline getirdikleri sanat türüdür. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra klasik sanat akımlarına bir başkaldırı olarak gelişen bir pop akımdır. Bisküvi kutuları ve afişlerde çıkış yakaladıktan daha sonra unutulmuştur. Pop art, sanat tarihi için önemli bir dönüm noktası olarak kabul edilmektedir. Pop art, modern sanatın öncülerinden olan Dadaizm, avantgardizm ve sürrealizm gibi hareketlerin etkilerini yansıtırken aynı zamanda sanatı kitle kültürü ve popüler kültürle bağdaştıran ilk sanat hareketi olma özelliğiyle de ön plana çıkmaktadır. Peki pop art modası nedir? Pop art trendini her bir giyim parçasında, aksesuarlarda ve hatta makyaj ve manikürde de görmek mümkündür. Şimdi şu şekilde pop art'ı biraz anlatma gerekirse, bu akım cesareti çok ön planda tutulması gereken bir akım. Genelde tek parça elbiselerde kullanılan, tabii ki etek ve üst olarak da kullanılabiliyor ya da işte eteğin üzerine bir tasarım yapılıyor, üstü de daha sade bırakıyor. Ancak en çok elbiselerde uygulanmış bir akımdır. Zaten görsellerde de görüyorsunuz yani ne kadar değişik, yani eteğin üzerine bir afiş basmak elbette ki değişik geliyor. Pop art akımı 60'lı yıllarda modada önemli etkiler oluşturmuştur. Elbiseler, el çantaları, ayakkabılar, çizmeler ve gözlükler resimlerden çıkma bir görüntü oluşmaktadır. Ayakkabı görsellerini, çanta görsellerini de görüyorsunuz zaten şu an. Oldukça sıra dışı. Birçok bu şekilde uygulamalar vardır. Pop art akımının temsilcilerinden biri olan Richard Hamilton'ın pop art akımı için tanımladığı özellikler arasında şu maddeler öne çıkmaktadır. Popüler, yani kalabalık, hedef kitleler için tasarlanmış bir şey olduğunu gösteriyor. Geçici, kısa vadeli. Zaten akımlar genel olarak kısa vadelidir. Uzun vadeli zaten akımlar 10 yıldan daha fazla sürede olan akımlardır. Çok kısa sürede olan, geçici, harcanabilir, yani kolayca unutabilen, yani çünkü bir afişi kıyafette tasarladıktan sonra ne kadar uzun süre kalması beklenebilir. Düşük maliyetli, kitlesel üretilen, genç, esprili, tabii ki bu çok aslında önemli bir esprili ve göz alıcı olması.
Peki pop art sanatçıları kimlerdir? Birkaç pop art'ın öncü sanatçılarına bakalım. Andy Warhol, Roy Lichtenstein, Robert Indiana, John Clem Clark, Robert Combas, Keith Haring, David Hockney, Romero Britto'dur. Ve Andy Warhol'la başlayalım. Pop art akımının en önemli figürlerinden biri olan Andy, popüler kültür simgelerini resimlere dönüştürmesiyle dünya çapında tanınmış ve kendisinden sonra birçok ismi etkilemiş bir sanatçıdır. İllüstrasyon sanatçısıdır aynı zamanda da. Sanatında seri üretim nesnelerini kullanmıştır. Çizimlerinde boyama, baskı, resim tekniği, serigrafi, heykel, video ve müzikten yararlanmıştır. Çektiği fotoğrafları kıyafetleri çizmiştir. Zaten ekranda da şu an görüyorsunuz çizdiklerini. Yani Marilyn Monroe'nun posteri de bunlara dahil. Peki Roy Lichtenstein, Amerikalı bir ressam ve heykeltıraş olan Roy, çizgi roman teknikleri çizim yapan pop art sanatçısıdır. Eserlerinde popüler reklam ve çizgi roman kullanmaktadır. Yani daha çok çizgi romana ve reklama önem vermiş bir isim. Zaten şu anda da ekranda gördüğünüz birçok eserini. Claes Oldenburg, İsveç asıllı Amerikalı heykeltıraş ve ressam olan Claes Oldenburg, sıradan nesneleri büyük boyutlu heykeller haline getirerek pop art akımının temel özelliklerinden birini ortaya koymuştur. David Hockney, günlük konuları işleyen bir ressamdır. Yani günlük yaşanan halleri video ve fotoğraf çekerek daha sonra onları kolajlayarak basitlikten çıkaran sanatçıdır. Yani aslında günlük olan bir şeyi sıra dışı hale getiriyor. Romero Britto, insanlığın karanlık yüzünü gördüm diyerek resimlerinde renkli çalışmalar yapmayı seçmiştir. Kübizm ve pop sanatla ilgilenen bir ressamdır. Zaten eserleri de oldukça renkli gördüğünüz üzere. Ve bu şekilde pop art akımını inceledik bugün. Bir sonraki akımımız ne olsun yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.